Abi ben nostalji oyun bulamıyorum ya. Ben hani zaman geçtikçe yeni nostalji oyunların çıkması lazım. Çıkması lazım derken eski oyunlar eskiyor ve hani yani zaman geçtikçe oynadığımız oyunlar eskiyor ve nostaljiye dönüyor. Ama ben nostalji oyun bulamıyorum. Bu ne diyor ya, yarrağımın kafası? Abi beni arayıp durmayın amına koyayım. Yani tamam, Allah'tan bir Galatasaray Fener yendi. Beni arayıp durmayın. Çok sinirim bozuk bu arada. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sinan ve bugün sizlerle birlikte YouTube'a geri dönüşümü kutluyoruz. Ki zaten daha bir ay önce falan bırakmıştım. Ne kadar da sözümün eri olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Şaka maka bir senedir oyun videosu atmıyorum. Bir senedir ben şuraya oturmaya özlemişim abi. Yani çok hoş bir durum. Yani kaliteli bir video çekmek istediğim için hem buradan kayıt alacağım hem de buradan kayıt alacağım. Yaka mikrofonunu kameraya da bağlamayı denedim. Yaka mikrofonu kameraya kabul etmiyor. Yani neden yaka mikrofonu kabul etmiyor? Yaka mikrofonu kameradan daha pahalı o yüzden. Abi öncelikle şu oyunun sesini bir kısalım. Ben bu oyunun sesini duymak istemiyorum. Amına koduklarım, ben yine bu oyunun sesini çok duyuyorum. Oyunumuz Ravenfield, yani bu oyun bir Battlefield 1 çakma. Ben bilgisayarımın kaldırabileceği oyunlara bakıyordum. Yani Minecraft'a falan bakıyordum. O sırada Battlefield 1'i gördüm. İçim burkuldu. Böyle ağlamaya falan başladım o anda. Karşıma bu oyun çıktı ve baktım fragmanı falan. Battlefield'ın aynısı bir oyun. Yani çakması denmez çünkü çakması dediğin şey ismini de kopyalar. Mesela Battlefield'a Battlefield falan der. Yani ismi bile olmayan oyunlardır. Ama oyunu açtığım zaman Battlefield 1 gibi sistem istiyormuş, onu fark ettim. Birazcık kasabilir o yüzden. Şimdi arkadaşlar biz Eagle olacağız burada. Şimdi benim takım gelecek aynen. Biraz kalabalık yaptım. Hani o savaş atmosferini verebilmek için birazcık kalabalık yaptım oyunu. Yavaş lan, kaçından gidiyorsun aman. Bu arada Capsule başında şöyle bir yavaşlatma efekti veriyor size. Ağır çekim. Ve bu sınırsız yani. Ne oluyor lan? İstediğiniz kadar kullanabiliyorsunuz bunu. Ağır çekimi alıyorum. Nişanımı alıyorum. Çok kalabalık rakip. Hop hop hop. Şöyle birini aldık. Şimdi kaçıyoruz. Şöyle size ben bir RPG atmak istiyorum. Hop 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 hop. Evet, gelin bakalım buraya. Bu çok güzel. O kadar pro değiliz. Evet, alın bakalım bunun içinize gençler. Evet, bu arada uçaklar, yani yapay zeka birazcık gelişmiş yani diğer oyunlara göre. Daha önce oynadığım oyunlara göre. Yapay zekası bir tık daha iyi. Şimdi size hile gibi bir silah alacağım. HMG ismi. Bu silahı da değiştirelim, şu yapalım. Tamamdır. Haydi başlayalım. Arkadaşlar uçak süremediğim için uçak almayacağım.
Oh. Yani rakibi iyi oynadıktan sonra istediğiniz kadar hile yapın. Oğlum kendi adamlarını vuruyorsun lan. Aha, silah ısındı diye araydık. Ananı sikeyim. Oyunda sadece bu mod yok. Operasyon modu var. Onun dışında Hunted modu var. Hunted modunda ise zombilere karşı oynuyorsunuz. Güzel yapmış ibneler. Haritalar da biraz çeşitli. Ama silah çeşitliliğini pek beğenmedim. Şöyle koşu yoluna. Şu mesafeden birini indiririm ben. Şşt, sakin ol. Tecavüz kaçınılmazsa zevk almaya bak koçum, hop. Seni de vurmak istiyorum. Evet. Ben buradan iyi çalışırım. Oh. Çalışamadık. Oh. Hemen ölmüyorsunuz tek mermide. Önce bir baygınlık geçiriyorsunuz. Ayağa kalkamadan ikinci yersiniz de ölüyorsunuz. Uçak almak istiyorum ama kullanamıyorum be abi. Mermiler biraz yavaş gidiyor sanki ya. Ya şu botlar bile şöyle kullanabiliyor. Şu uçağı ben kullanamıyorum. Çok içim acıyor ama yapacak pek bir şey de yok gibi. Helal olsun reis. Sen ne yapıyorsun oğlum? Manyak mısın amına? Şurada bir kalabalık gördüm. Hocam. Tek RPG'de ölmüyorlar genelde. Şimdi ayağa kalkacaklardır. Aynen. Bakın kalkıyorlar. Oh. Oh. Hadi bakalım. Ufak bir aksilik var. Onu halletmem lazım. Şuraya bir füze atabilir miyiz? Amına bile koruz. Peki ben bu adamı buradan tabancayla vurabilir miyim? Durun durun, hayatımın vuruşunu yapacağım, durun. Haydi oğlum. Anasını siktim onu. Ne diyorsun lan? Sana headshot. Sana bacak. Sana ıska. Arkadaşlar ben buradan çıkmayacağım. Evet, gece görüşümüz. Bu bombamız. Bu da... Pardon, özür dilerim. Ölüyor mu bunlar peki? Arap sen şunu bana sal ya. Ben de gece vizörümü takayım. Bu güdümlü füze. Ne kadar güdümlü onu bilmiyorum. Pek yakalayamıyor gibi. Bunu beğenmedim. Usta ne yapıyorsun? Selamünaleyküm. Sen şunu bana sal da hele. Bir dakika. Oh yeah. Evet, bir helikopter gördüm. Vurdum vurdum vurdum. Yeter lan, bayağı vurdum sana ben ama. Helikopter Allah'ına kavuşmak üzere arkadaşlar. Evet, helikopter Allah'ına kavuştu şu an. Evet, aslanlar geliyor aslanlar. Vurdum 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 vurdum. Bayağı yedi. Mermisi bitiyor bu arada bu şeyin. Evet. Düş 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 düş. Amına koydum, düş. Düş. Haydi aslanım benim. Geçmiş olsun. Ya bu nasıl gece görüşü ya? Oha. Düşman. Onlar bizim adamlar. Evet. Helikopter geliyor.
Yapıştırıyorum abi helikopteri. O da dikiş tutmaz daha helikopter. Bir tane kill almış helikopter amına koyayım. Tamamdır. O da GG. Evet, yemediği bir yarrağım kaldı ama hala da düşmemekte direniyor bu arkadaş. Bu ne kardeş? Tankın kontrolleri çok zor. Oo usta, o ne öyle ya? Geldim, devam. Aha. Yakın. Vurdum. Evet, o helikopter daha ananı sikeyim, üzerime gelme. Ne olur üzerime gelme. Güzel. Reis helal olsun vallahi, senden hızlısı mezarda. Ben düşmanı dostu ayırt edemiyorum. Ben her gördüğümde sıkarım ona göre.
Bu hayat beni çok yordu. Yaşlı gözlerim kanla doldu.
Şu tepeyi aşak bakalım. Bizi ne bekliyor? Bizi hiçbir şey beklemiyor burada. Oo. Oo. Üzerlerine gideceğim herhalde. Ananı sikeyim. Suymuş lan burası. Ya ben bu vizörün amına koyayım ya. Harbi ben vizörün amına koyayım ya. Suymuş. Neyse, adam beni uyarmış zaten orası su diye ama. Bizde uçak kaldıran bir yer yok mu abi? Amına koyayım böyle işin. Ananı sikeyim, bu nereden gelmiş? Lan öyle mi sıkılır amına koydum. Şöyle uzak atalım. Bu onların base'ine kadar gidiyor. Onlardan belki birini indiririz. İndiremedik. Bir dakika. Orada bir hareketlilik var. Bu füze orayı vurur mu? Aynen. Ananı sikeyim, korktum amına. Haydi aslanlar, bunu bana salın. Şimdi abi düşmanın base'ine doğru gidelim şöyle bir. Oğlum ben bunu kullanamıyorum ya. Ya hayır ya. Yapma işte şunu ya. Ananı sikeyim ya. Ya bir de güdümlü füze atıyorlar ya, ona zaten şeyim. Alın lan ipneler. Eagle Capture Fort. Ne dediğini anlamadım. Ananı sikeyim. Çıkartmayı biz yapıyoruz. Buradan mı geliyor ipneler? Amına koyayım, gece görüşü üzerimde kalmış. Oo ipneler. Senin gibi silah sikeyim ben. Ya ben bu silahın amına koyayım. Ben sabit durarak da vuramıyorum. Şimdi ipnelerin üzerine koşacağım arkadaşlar. Yani ya istiklal ya ölüm diyerekten. Tamam, ölümmüş. İstiklal birazcık güç bir hedef. Büyük ihtimal buradan taarruz yemekteyiz şu an. O. Ha, buradan biz hücum etmişiz. Orayı yarmışız o zaman. Tamam o zaman. Arada bizim adam da kaynadı ama yapacak bir şey yok. Ah, ah vuramıyorum. Ah, nasıl oldu o? Oo, burada makineli varmış. O yüzden bunlar burada takılıyor. Aç bakalım şu yolu aslan. Ananı sikeyim. Ne yarak küçük. Ananı sikeyim. Gençler, düşman burada. Ya senin karakterini sikeyim ben ya. Şuraya bir komuta veriyorduk amına koyayım. Ya yapacağınız işi sikeyim ben sizin ya.
Biraz da buraya savunalım o zaman. Bu neymiş? Bu neymiş? Bu bombaymış. Bunu şöyle Allahu Ekber diyerek atıyoruz. Havada patlama. Tamam, güzel, birkaç kişi aldık herhalde. Ananı sikeyim. Çok fazla bomba atıyor yavşaklar ya. Alın size o zaman bomba. İstediğiniz bu muydu ha? Amanı sikeyim ya. Ya sikerim bak ha. Beni niye oradan oraya gezdiriyorsunuz ya? Ben bir yerdeysem beni orada bırakın ya. Verin lan şunu. Sikerim ha. Verin lan şunu anahtarını. Bir salın be amına koyduklarım. Kalk lan sen o dümeni bırak. Selamlar. Şimdi abi heliyi kullanmak için sakin olmak gerekiyor. Şöyle. Ananı sikeyim. Heli kafalarına attım. Bu da bir taktiktir. Kamikaze falan hani böyle Japonlar zamanında yapmışlar yani. Bu ne Arap? Yapıştır. Bakayım neymiş o. Ha, bomba gibi bir şey o da. Sizi gördüm oğlum. Hiçbir yere gidemezsiniz. Al bunun içine. Havada patlamasaydı güzel bir bombaydı bence. İpnelerin base'ine sızacağım arkadaşlar. Ama bitti mi? Bitmedi. Acaba botlar ben dalga geçiyor mudur lan? Ha ananı sikeyim. Ya nasıl vurdun sen beni oradan ya? Ya çekil sen. Amını sikeyim ya. Helal olsun. Vallahi iyi oynadılar. Oh yeah. Selamlar. Merhabalar. Siktim oğlum sizi. Amını sikeyim. Ordu geliyor. Burası kuşatılabilecek gibi değil abi. Aman koyayım yaraydık. Arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu şekilde oyunları atmaya devam etmek istiyorum. Yani bu da güzel bir seri olur bence ama nostalji oyunları da atmak istiyorum. Burada ne yarak yiyeceğiz onu bilmiyorum. Ananı sikeyim. <laughs> Bir şeyler yapacağız yani. Bir süre sadece oyun videosundan devam edeceğiz. Ama bu adam beni niye arayıp duruyor ya? Gay mi acaba bu adam? Ben bu oyunu beğendim. Güzel bir oyun bence. Hoş bir oyun. Zaman geçirmek için oynanabilir ama bir amacınız yok yani oyunda. Yani böyle buna benzer oyunlar varsa önerebilirsiniz diyorum. Gerçi önermiyorsunuz. Ben bulurum abi. Siz önermeyin. Böyle devam edin. Tam gaz. Yani hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.
Game over.